Serhan. Serhan ve Arda birlikte oyun oynayacaklar. Hadi Serhan boşalt oyuncaklarını. Boşalt. Bravo. Hadi Arda oyun oynayın. Kay oradan. <laughs> Oyuncakların içine düştü. Evet. Evet. Serhan da kayacak, geliyor arkandan. Geliyor, gel. <laughs> Geldi. Burada nasıl oyuncaklar varmış? Bakın bakalım. Hı, Serhan? O ne Serhan elindeki? Aa, ne güzelmiş. Çok güzelmiş. Hadi geç oraya. Hadi gel. Aa,
Aa!
neler var oyuncakların içinde bakın bakalım. Hadi oyun oynayın. Oturun. Heh. Evet. Serhan o ne araba? O ne? Yarış arabası mı o? Ne yapıyorsun Serhan? Serhan oyuncakları toplayacak herhalde. Evet sanırım. Ay düştü. <laughs> Hadi toplayın tamam.
Benim oynamak yok.
Hadi Serhan saklan. Arda sana şey yapsın, oyuncaklarını atsın. İçine gir.
İş.
Sepetin içine gir.
İş.
Hayır Serhan sepetin içine gir sen.
Başlıyor
Evet Enes hiç rahat bırakmıyor.
İş. İş.
Çok ayıp. Serhan. Kardeşin o senin. Serhan. Hayır. Serhan. Serhan diyorum. Evet oyuncak topluyorlar. Aa, ama Serhan ne yapıyor?
Ne
Arda sepetin içine girmiş.
Lan.
Serhan da oyuncakları onun üzerine <laughs> koyuyor. Ay.
Lan ben burada sıkıştım.
Evet sıkıştın tabii orada. Hı?
Aa, ben şuradan bir tablet
Çok komik görünüyorsun Arda.
onu gözüküyor.
Evet. Hadi toplayın. Topla Serhan.
Ben buradan
Hadi saklan Arda. Başını koy.
Dikkatli değil mi?
Hadi başını koy.
Oo.
<laughs> Aa, ne güzel oldu.
Şey, oyuncaklar kırılacak. Oyuncaklar kırılmaz mı?
Yok kırılmaz. Çıkabilecek mi oradan Arda?
Ah, çıkmıyor.
Çık. Ay çıktı. <laughs> Oo. Arda'nın da boyu ne kadar uzunmuş.
Bakalım ne kadar toplamışsınız.
Bu sefer de Serhan giriyor. Şimdi sen Serhan'a oyuncakları at. O kaybolsun içinde. Koy.
Heh. Koy koy koy. Serhan eğil Serhan. Eğil. Kafanı eğ. Kafanı eğ. Serhan kafanı eğince E yapacağız sana. Hadi. Aa! Enes ne yapıyor orada Enes? <laughs> Enes de sizinle oyun oynuyor, görüyor musunuz mu? Bak. <laughs>
Sıra bende.
Aa, Ser Serhan da çıkıyor içinden. Sıra kimde?
Sıra bende.
Sıra Arda'daymış. Tamam Arda'yı at. At oyuncakları oğlum.
Aa topa.
Serhan at.
Ay ben burada top oynayayım bari. <laughs> Allah.
Düşeceksiniz ama. Ay. Ay ittiriyor seni. Ey düşürecek seni Serhan. Hii, düşürecek seni. Ay çek.
Süremez ki. Ben büyüğüm ondan.
Evet düşürelim. Ama düşürebilir bence. Hadi Serhan düşür onu. İttir. İttir oğlum. Evet sen sanırım çok ağırsın Serhan'a göre.
Ay.
Serhan seni taşıyamıyor.
Evet. Arkadaşlar.
Evet.
Benim kilomu bilmiyorsunuz siz.
Evet Serhan. O ne?
Ver ver ver. Ben bilgisayara bakacağım. Dur sana bir şey.
Aa, Serhan ağlıyor. Serhan gel verecekmiş. Gel bak veriyor. Alo deyin hadi. Alo deyin.
Alo. Alo. Alo demiyor. <laughs> Telefonla kimseye gitmiyor.
<laughs> O şu an çok kızdı sana. O diğerini istiyordu da ondan.
Ne?
Elindekini istiyor senin.
Hı.
Evet. Hadi gel al de.
Ama bu da bu da gerçek değil ki.
Değil evet. Hadi al git. Hadi alo deyin. Konuşun. Serhan gel. Hadi Arda alo de.
Alo. Alo değil.
Ben seni düşüreceğim şimdi Arda. Seni şimdi düşüreceğim. Serhan koş düşürelim bunu. Hadi atalım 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 atalım. Aa, düşüyor düşüyor düştü. <laughs> Düştü gördün mü Arda? Nasıl düşürdük seni? Serhan'la birlikte düşürdük. <laughs> Gördün mü? Bizim gücümüz ikimiz sana yetti. <laughs> Serhan. Ay. Ay.
Hadi.
Evet. Hadi ben gidiyorum.
Şey ben buraya arabaları getireceğim. Ben orada duramam başka.
Ay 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 ay. Ay. Siz bu evi çok dağıttınız ama. Şu oyuncaklara bakın. Tamam hadi ben gidiyorum. Bana yine bay bay deyin.
Bay bay.
Bay bay.